Günaydın. <laughs> Bugün hastalığımın beşinci günü. Burnum tıkalı, sesim yani aslında sesim düzeldi de burnum tıkalı olduğu için hala bir acayip çıkıyor. Neyse ama bugün e, Mecidiyeköy'e gitmek zorundayım. Eskiden işte yüksek lisans yaparken part time olarak böyle e, gala çekimlerine gidiyordum. Turgut Bey vardı. Yine aradı beni. Çalışmak ister misin diye. Dedim olur. O yüzden e, bir kıyafet denemem gerekiyor. Standart bir kıyafet kullanıyorlarmış artık. O yüzden Mecidiyeköy'e gideceğim. Mecidiyeköy'e kadar gitmişken de Hakan'ın arkadaşları Adana'dan geldiler. Beşiktaş'ta çalacaklarmış bir yerde. Mecidiyeköy'den de bir oraya geçeceğim. İşte akşam üzeri falan çalacaklar galiba. Tam saatlerini bilmiyorum da. Hakan da zaten Beşiktaş'ta olacak. Sonra da birlikte eve döneceğiz. Plan bu. Yani enerji olarak daha iyiyim ama işte burnum tıkalı. O yüzden şöyle güzel bir kahvaltı edeyim ki akşama kadar beni ara öğünüm idare etsin. Yoksa çok acıkırım yolda. Dün akşamdan salatam vardı. Bu sabahki yeşillik yerine ondan yiyeceğim. Evet, hazırlandım. Uzun zamandır kırmızı, kırmızı ruj <laughs> sürmüyordum. Kırmızı ruj. Kırmızı ruj süreyim dedim. Kendimi daha iyi hissederim belki. Şimdi çoraplarımı da giyeceğim. Tamamen hazır bir şekilde Hakan'ı bekleyeceğim. Sırt çantamı alıyorum yanıma. Çünkü bel çantasına her şeyi sığdıramayacağım. Su falan da taşımam lazım yanımda. Evet, bu şekil. Makyajdan sonra ilk burun silmemi gerçekleştirdim. Bu B B kremimi ben yanıma alayım. Bir de kontür sürmeyi unutmuşum ya. Onu bir sürüvereyim. Ben diyorum bir şey unuttum ama. Bir hafiften yeter. Şunu da yanıma alayım. Arada bir şuraları pıt pıtlarım.
Mi? Tam öyle de paçanı o şekilde yaptırırız. Tamam, çıkar o zaman, görüşürüz.
Manzaralarca.
Manzaralarca.
Yemiyorlar değil ya. Hepsi tek tek gelip bir ısırık mısırık alıp devam ediyor.
Yapma, yapma, bana öyle bakma. Sen gidersin, beni buralarda koyma. Asla, asla başkasıyla olma. İtip giderim, ne olur beni unutma. Yardım et acizim, geldim sonlara. Sevmem buraları, var mı tuzakları? Cıkıllar, yalakalar bana aynı şeyi sordular. Peşimde her gün yine beni vurdular. Vardılar, yoktular, sanki üzerinde ordular. Azdılar, çoktular, yanımda hala korkular. Bana kimsiniz diye sordular. Bana kimsiniz diye sordular. Üşürüm üstüme örtme yağmurlarını. Ah sonbahar dökme yapraklarını. Birbirimizi kaybettik, katili de aşk bildik. Kırık dökük duygularla, ümitsiz dualarla kaybettik.
Teşekkürler.
Selamlar. Sizi en son dün e, konser sırasında bıraktım. Sonra biz konserden sonra çıktık, işte bir yerlere oturduk, bir şeyler içtik falan derken Allah, et suyu taştı. Eve gelmemiz iki, iki buçuk, ikiyi buldu. Toplu taşımayla geldik çünkü beş yola kadar metrobüsle geldik. Neyse bu sabah kalktık, kahvaltımızı ettik. Ben tabii tam iyileşmedim ama iyileştim sayılır artık. Dün de zaten iyiydim. Bu sefer Hakan'da halsizlik oldu bugün. Hastaneye gittik buraya. Acil kısmı gerçekten çok kalabalıktı ve havasızdı. O yüzden böyle Hakan da zaten astım hastası. Böyle havasız, kalabalık falan olunca böyle bir daraldı falan derken biraz tansiyonu düşmüş o arada. Doktor işte şeye gönderdi, tansiyonu falan ölçüldü. Sonra işte serum yazdılar. Serum yedi. Bir buçuk saat falan sürdü serumu. Sonra ilaç yazdılar. Eve geldik şimdi. Şu anda saat altı. Yani biz hastaneye saat bir gibi falan gittik galiba. Şu anda saat altıyı geçti. Hatta altı buçuğa yaklaşıyor muhtemelen. Hemen bu etlerden koydum, kaynatıyorum, haşlıyorum. Ee, onun suyuna bir tarhana çorbası yapacağım. Biraz da Hakan'a pilav yapacağım. Etleri de haşlanmış bir şekilde yiyeceğiz. Bu akşamın menüsü bu şekilde. Benim zaten salatam vardı geçen günden kalma, onu yerim. Biraz et yerim, bana yeter. <laughs> Durum böyle. Çok hızlı bir gün yaşadık bugün. Hızlı ama yavaş aynı zamanda. Bu etleri de açmışken, e, biraz doğrayıp buzluğa atayım dedim elimdeymişken.
Yemeğimizi yedik, birazcık dinlendik. Maç varmış, Hakan maç izleyecek şimdi. Kıymaları yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi de biraz e, montaj yapıp Trakya'daki restoranların planlamasını yapmam lazım. Çünkü bu ay üç tane gala var. Önümüzdeki iki hafta onlar bitince bir Trakya'ya gitmem gerekiyor çekimler için. Restoran çekimleri için. Bu video böyle hastalıkla <laughs> geçti. Ama beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna tıklayıp kanalıma destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.